Tepesini ettim memleketine bak be. Geldi her şeyde sıra Trakya'nın açılımında. Öyle kolay bir açılım süreci değildir bu. Diyeceksiniz ki Trakya'da niye açılımı var? Kabak açılımı be, ayçiçek açılımı var. Hepsinin ayrı ayrı açılımı var. Öncelikle size Trakya'nın açılımını şöyle ifade etmek istiyorum. Bilirsiniz eskide Brezilya dizileri vardı. O Brezilya dizilerinde Luis Albertiera vardı. O Luis Albertiera'nın burada arkadaşı da şeydi bizim Trakya'nın kargası Abegak. Yani kargamız da öyle ötüyor bizim. Diyeceksiniz ki ya nereden bağladın? Nereden bağladım? Bağladım işte öyle bağlamaya çalışayım. Böyle kolay mı? Neyse. Öncelikle bizim ayçiçeklerin açılımı böyle güneşi gördükçe mübarek kafasını şöyle kaldırır. Güneş kapanır, böyle küser. Sanki akşam karısını görmüş gibi kafasını aşağı indirip böyle <laughs> lanet olsun sana diyor. Böyle yüzünü bir kaldırıyor güneşe, sanki mübarek böyle Maria Clara'yı görmüş gibi, böyle dehşet güzel bir karı görmüş gibi gözünü açıyor. Bizim ayçiçekleri böyle açılımlarını böyle sürdürüp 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 gidiyor. Diyeceksiniz senin kaynana, benim kaynanayı görünce ben de açılıp açılıp kaldım, hepsi kapanıyor. İsterseniz göstereyim. Eyvallah ömrünüz kapanır eyvallah. Böyle işte, hepsi bu. Değerli Hayal Perdesi izleyicileri, memleketimizden küçük küçük açılımları seyrettiniz. Kalın sağlıcakla.